Aslı sen hemen güzel karşılayacağım. Şöyle bacağın arasına atmayacağım. <laughs> Kapat.
Seni vallahi çintmezsem çocuk. Patlatan mı?
At. Hadi at, ben geldim, kutla. Atsın bakalım bir. Her videonun böyle başlangıcı. Ananı. Avradını.
Kalkıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra efsane bir yakala pişir avında daha beraberiz. Şu an çok tehlikeli bir evin önündeyim. Ama şu tehlikeden biraz kurtuldum.
Ne tehlikesi lan?
Senin soyadın tehlike.
Aslı sen hemen güzel karşılayacağım. Şöyle bacağın arasına atmayacağım. <laughs>
Yemin etsene.
Oğlum sen bunun ölüsünden bile korkuyorsun lan.
Korkarım tabii lan, manyak, kendine sıkıntılı.
<laughs> Bir dirisini görsen.
Yemin et. Şu an Marul Efendi yine büyük ihtimal daha sonra teşrif edecek.
Ha abi şimdi geliyor. Abi şimdi geliyor. Aha.
Hoş geldin.
Anacığım, ne yapıyorsun?
Nasılsın? İyiyiz Allah'a şükür.
Kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Yine bura hep aynı. Anam yine bahçeden bir şeyler topluyor.
Kendini tane torpil morpil atarım.
Bak.
Yok kız elleme var, korkuyor.
Gerçekten bugün
Çok korkuyor. Götünden bile korkuyor da.
vallahi tehlikeden uzağım.
Hiç adam neydi bileyim senin ne bok oldu.
<laughs> Ama marul yok.
Marul yok piyasada.
Marul bir sıkıntı.
Aha, gelip de.
Nerede, hangi delikte? Bak.
Hadi. Kapat.
Seni vallahi çintmezsem çocuk.
Kapat.
Yemin et.
Patlatan mı?
At. Hadi at, ben geldim, kutla.
Kucağına atarım bak.
Kutlar mısın?
Atıyorum.
At. Atsın bakalım bir. Her videonun böyle başlangıcı. Ananı. Avradını.
Oğlum.
Korktuğum dakikalar başladı. Bu karşılama töreni. Daha sonra her şey normale dönecek. Birazdan efsane bir şekilde bakalım balığı temizleyeceğiz. İnşallah ağız tadıyla yemek nasip olur. Yıldırım. Şu dünkü tuttuğun o güzel kuzuyu bir getir de artık.
Seni seversem çıldırtırım yavrum.
Yemin et.
Yemin etmeye gerek var mı? İcraat var abi.
Evet. <laughs> Haydi bakalım balık temizlemeye geçiyoruz.
Getireceğim kuzumuzu getireceğim. Abi. Lan bu ağırlaşmış mı lan gecele bu?
Yemin et.
Şişmiş herhalde bu.
Lan ne düşüyor lan İsmail? Tut lan, tut lan.
Lan oğlum dur, lan dur oğlum, niye diyorsun sen?
Oğlum ne düşecek lan?
Lan oğlum manyaklaşma, dur bir.
Allah Allah.
Sana zorla getiriyorum.
Ziniyle go ha.
Hadi göster bak. Korkma.
Büyük mü lan o kadar?
Büyüklüğe baksana.
Allah Allah. Lan İsmail şöyle koca balık lan.
Ama deliyor.
Lan tut lan, canlandı lan, tut lan.
Lan oğlum dur lan, düşüreceksin lan bir.
Allah Allah. Şimdi senden ne isteyen biliyor musun?
Allah Allah. He?
Bu etini koyacağımız bir leğen gibi bir şey. Bir de keskin manyak bir bıçak.
Jilet gibi.
Evet.
Tamam. Var bıçakla senin işin yarar mı bilmem, belki az küflelik. <laughs>
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I
Ben kameraman oldum şu anda. İsmail Yıldırım ateşimizi yakıyor. MasterChef düşündün mü?
İki kere düşündüm kanka.
Üçüncüde ne oldu?
Vazgeçtim.
Bildiğim vazgeçtim.
Bildiğin direkt.
Bu kaslar peki? Ya ben böyle daha önce bir balıkçı görmedim ya.
Görmedim mi ya?
O balık çekerken yapıyor kas.
Bilmiyorum. Balık.
Ne diyorsun? Ne balığı ya bu adam?
Hani şu pozisyonlar var ya bak.
Ne diyorsun ya? Sen bir daha baksan.
Tabii ki de ya. Bak şöyle, şöyle kamışı kaldırıyoruz ya.
Abi bu şaka mı ya? Ne diyorsun
Tabii ya.
Ya sen
ya sen?
Sen bildiğin gibi değil.
şeye yok kamış kaldırıyor diyor.
Pump baba ya adam.
He.
Abi uygulamalı göster. Benim kamış kaldırır bir de gösterelim.
Allah Allah.
Sen de kameramanım yaptın.
Evet. <laughs> Sorun yok.
Kankim bak.
Evet ustacığım.
Şöyle. Bak. Babacığım löp löp et, anladın mı? Bak.
Ne diyorsun ya?
Şuna bak. Şimdi birazdan bunu...
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Vay vay vay.
<laughs>
Şimdi bunu birazdan bunu unluyoruz.
Unlayacağız mı? Un.
Unlayacağız.
Hocam un ne yapıyor balığa?
Şimdi nasıl biliyor musun? Un dış katmanın böyle yanmasını biraz koruyor.
Tadının değişmesini engelliyor.
Evet, içi sulu kalıyor.
Eyvallah.
Suyun akmasını engelliyor. Efsane bir güzellik.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Bakalım. O zaman tavada görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evin yakışıklısı geldi.
Efendim ben buradaydım zaten.
Öyle mi ya?
Ben buradaydım.
Kardeşi.
Etmem. Bizim okyanus.
İsmi neydi bunun?
Da hasta olmuş. Okyanus şöyle yap bakayım kameraya.
Haydi bakalım. Bir like at.
Yes, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Adamsın. İsmail amca diyor ki analık zeytinyağıymış bu 5 kilo.
O kadar.
Bir de bana diyor bak bu 5 litre diyor senin balığın değerinden daha fazla diyor.
<laughs> Hadi yağımızı dök bakalım.
Oo.
Orijinal zeytinyağı. Of of.
Mermi mi?
Birader
Öf.
ortalık 56.
Hemen casırdalalım mı?
Fiş fiş tanning.
Efendim kardeşim.
Of abi, bu adam bugün antrenmandan mı çıktı? Vücut balık tutarken başka, bugün başka.
Ya şey yaptım kardeşim, sana güzel görünmek için vücudumu şişirdim.
Şaka mı ya? Ustamız da bu işi yapıyor ama şakasız yani.
Ver 56 tane ayarı devam ki.
Hem tutma hem pişirme. Ana vallahi bunu bana alsak olurmuş ya.
Peki. Kesin alır mıyım?
Master Chef Uğur.
Çünkü enfes şekilde bitiyor kankim. Enfes, enfes bak. Ama hayat.
Huzur, huzur, huzur.
Geldim.
Tuttun yemeği bekliyorsun ha.
Yiyeceğim. Kütür kütür yiyeceğim. Hakkım değil mi lan Tintin?
Hak etti lan.
Rabbim herkese böyle helalinden lokma yemeği nasip etsin.
Amin.
Amin.
Allah hiç şimdi yani haram girmedi. Vursan da şimdi sana da girmesin.
Cümlemize.
Alın teri rızık nasip.
Tamam.
Varsa ötesi onu da yaşarız.
Aynen.
Bayağı gaza geldim ben.
Ya sen başlasan mı lan?
Lan gazla mı çalışıyorsun ha? Gazla mı çalışıyorsun?
Birbirinden ayrı iki karakter. Ortak işbirliğinde Akya kuzu buluşmasında buluştu.
Lan tuz attın mı?
Evet.
Zeytinyağı yarıdan aşağı gitti ha.
5 kilo yağın yarısını döktü. Sen o yarısı sen 750 lira. Sen balık kaç para lan tuttuğumuz balık?
<laughs>
<laughs>
Gidip alıp bir yerde pişirsek daha iyiydi.
Bir de getirdik tutacağız ya masraf ettik.
Ama şu ortam, şunun tadı, onun yakalaması zevki zaten o ayrı yani.
Onu yakalaması o zevki o. O zevki bilen bilir Tintin, doğru mu lan?
Bunun başındaki şu an yaşadığımız şu muhabbetin tatlılığı başka bir şey.
Aynen öyle.
Bu videonun konusu bence birader bu kollar olmalı. Abartmıyorum yani.
Net mi?
Yani şu çekerken kameradaki gördüğüm kadraj
Ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle daha estetik durmak, kameralarda daha güzel görünmek iyi hissettiriyor.
iyi hissettiriyor.
Bence karşı tarafa da öyle hissettirir. Şimdi böyle göbekli, götlü olsam daha mı iyi?
Benden bahsediyorsun galiba. <laughs> Yani şöyle benden bahsediyor olabilir, bana gönderme yapmış olabilir ama ben hiçbir zaman fit bir adam olmadım yani. Etmem kuzum, dövüşmeden oynaşın bakalım lan bir.
Diğerleri yiyecek bunlar bu sene vallahi. 2024 bizim yılımız olsun. Şu an izleyicilere sesleniyorum. Kalbinde iyilik barındıran herkese selam olsun. Avcunuzun içindeki tüm dualar kabul olsun inşallah.
Bacımın ellerinden de efsane bir salata.
Evet, afiyet olsun.
Şöyle aşağısında soğan, domates.
Evet.
Eline sağlık ablacığım şimdi.
Afiyet olsun.
Ve bu son tava. Tava değil de son leğen. Yine şahane ve huzurlu bir ortam.
Hadi gidelim büyükler bana.
O zaman et yiyeceksin.
Marul neden yok?
Ha.
Marul burada.
Evet. Düz marul o ama.
Anne, kola buna dokunur mu?
Bizimki kıvırcık mı?
Biz kıvırcık.
Şey etmez ya. Katı katı elini ya.
Şöyle efsane bir şekilde balıklarımız pişti.
Elim olmaz.
Biraz karanlığa kaldık ama.
Baba.
<laughs>
Oo, çok güzel ya.
Her zaman bu
Nasıl dayı?
Gut gut.
Yemin et.
Aa, şu an.
Mermi değil mi?
Mermi.
Taze balık.
Şunun tadını bilenler bir like atsın. Öf.
Evin prensesi geldi.
Öf. Evin prensesi mi? Ama anne ne diyor anne ya?
Yesin varsın. İçinden öyle gelmişti.
He. Prensi deyip de babanı mı üzem değil mi?
Ama balığı tutuyor.
Lan bu niye alınıyor?
Ne bileyim ben.
Sen öyle kılçıklardan biliyorsun değil mi?
Balığı tutuyor. Temizliyor, doğruyor, pişiriyor, önümüze koyuyor. Kız olsa almaz mıydık buna?
Ya. Hiç sorgusu var.
Vallahi
Bir de görüyor musun?
kestirelim. Kabul ederse masrafı benden. <laughs>
Bak. Bak. Bak, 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 bak. Ne diyorsun ya?
Onu oradan koparacağını da yapacağım.
Allah Allah. Nereden koparacağım? O fanteziye giriyor artık ya.
Keseceğim.
Kumsal beğendi mi dayım?
Şimdi bütün bilgileri bu videoya aktarmayalım değil mi kanka? Birazlarını sonra hesaplayalım.
Nasıl yani? He, tüm şovumuzu bir...
Hı.
Tabii ki de.
<laughs>
Güzel.
Tek bir video toplamayalım.
Aynen, hepsini bir anda yapmayalım.
Bardağı katalım ver.
Bekleyelim.
Anne.
Salatamız nasıl?
Doldurma.
Ablamın
Hı hı, üstüne düşer.
Sen mi yaptın salatayı?
ellerine sağlık.
Evet.
Tabii ki de.
Çoban salatası.
Ablam da kendisi Türkçe öğretmeni.
Yine geldik konu.
Yani çocuklara babam küfür öğretiyor. Biz serserilik öğretiyoruz. Çok karmaşa bir içerisinde bir aileyiz. Okyanus.
Yanacak çocuk ya.
Balık yiyeceğim mi lan?
Ay o çocuk.
Nasıl?
Tadı mı?
Vallahi aynı tavuğu getiriyor.
Ne tavuğu ha?
Abartmıyorum. Bunun daha devamı yok mu?
Var.
Var.
Ha.
Çok.
5 aile rahat doyar yani.
Hı hı.
Açsana.
Ciddi ciddi doyar yani.
Yo, iki aliye verdik.
Verdiniz mi komşulara?
Evet.
Aynen verdik.
Hayırsever İsmail Yıldırım.
Sağ ol, sağ ol.
Gerekeni yaptı yine yani.
Saygılar, saygılar.
İki aile doyurdum diye şimdi omuzları da yükseldi.
Ay nasıl mutlu.
Yo verdik dedik, doyurduk demedik.
Yok. Biz senin hayırseverliğini her yerden biliriz.
Yandan gelen soruya bak.
İyi ha?
Abacım.
Babam mı tuttu gerçekten diyor. Hala inanamıyor senin tuttuğuna.
İşte şimdi herkes onu düşünüyor.
Hayır.
Vay be.
Hayır nasıl kaldırdım diye.
Videosu.
Adam işte burada. Orijinal balığın orijinal patronu bu.
Duayeni bak çocuk düşecek.
Adam kim tuttu?
Ulan oğlum in ulan serseri.
Baştan sona sen.
Al işte.
Kesintisiz.
Duydun mu?
Harikasın.
İnandın mı?
Nasıl kaldırttın diyorum. Oltanın ipi kopmadı mı?
Olta ona var işte adam, olta adamın. Markası değil lan oltanın.
O zaman
Ustamız da bu işi yapıyor be.
tabii Yani lütfen.
Kapanış mı? Ben şuradan alayım. Evet.
Buna baksana. Yağız'a göster.
Yağız.
Ay ya çok tatlı ya.
Marco Reus'un kuzeni Yağız.
Yakışıklı.
Çocukların hepsi sarı olmaya başladı bizim sonraklar.
Allah Allah, biz Almanlara karıştık mı acaba?
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hayır.
Uğur'cum bizi hem balığa davet ettiğin için hem de bu keyifli güzel akşam yemeğini yememize vesile olduğun için sana çok teşekkür ediyoruz
Yağız al içeceğini.
Şimdi aynen ben de yani
gerçekten.
Orada koyma sen.
karşılamanız için, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Hayır oraya koyma sen.
Estağfurullah. Yani sen de bizim ailemizin bir ferdisin.
Şu Allah razı olsun kardeşim.
Her zaman bekleriz.
Şu sofra yani herkesin eli var.
Huzur. Huzur.
Aynen gerçekten olur. Herkese çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yine
Rabbim herkesin sofrasındaki huzuru, bereketi arttırsın, eksik
amin cümlemize,
Amin, amin.
etmesin inşallah.
cümlemize.
Çok teşekkür ederiz. Anneciğim, balığı beğendin mi?
Beğendim, ellerinden sağlık. Gene Allah tutmak nasip etsin. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Kocan yaptı ama.
Kim yaptı?
Kocanın da rol modeli büyük yani burada.
O çocuk olmasa onu al geçeceğim.
<laughs>
<laughs> Kalır kalır.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Eğer
Kocam da kocam, kocam da kocam.
bu adam benim kocam arkadaşlar. Eğer bizi bu kanalda konuk olarak görmek istiyorsanız aşağıda belirtin. Ara ara da Uğur bizi balığa davet etsin. Ya bunlar gelsin gene, bunlar gelsin gene falan yazın yani. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıda ciddi ciddi fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Döküyor ama anne, döküyor. Döküyor anne, döküyor.
Kumsal.
Yağdan tanı.
Ben kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
El salla.